Taksim. Onlarca yıldır her kesimden insanın haklarını aramak için bir araya geldiği, taleplerini yüksek sesle dile getirdiği Türkiye'nin protesto merkezi. Farklı kesimlerden binlerce insanın onlarca farklı konuyu gündeme getirmek için toplandığı Taksim, ifade özgürlüğünün de bir simgesi. Ancak Taksim son yıllarda eylemlere kapalı. Beyoğlu ve çevresinde artık protestolar değil, turistik turlar düzenlenebiliyor. Uluslararası Af Örgütü sunar. Taksim Özgürlük Turu. Son yıllarda yalnızca turistler için bir toplanma alanı olmaya başlayan Taksim'in hak arayışları için ne kadar önemli bir merkez olduğunu yeniden hatırlatacak bir kampanya hazırladık. Önce ziyaretçilerin Taksim'in protesto geçmişinde özel bir tura çıkabilecekleri web sitesini yayına aldık. Kampanya sitesini ziyaret eden kullanıcılar Taksim'in protesto geçmişinde dijital bir tura çıktılar. Gerçek protesto görüntülerinin Murat Başol'un çizimleriyle yeniden resmedildiği web sitemizde yirmi üç farklı protestonun bilgilerine yer verdik. Kampanyamıza katılımı artırmak için şehrin farklı bölgelerini merak uyandıran afişlerle donattık. Afişlerin asılmasından bir hafta sonra filmlerimizi dijital kanallarda yayına aldık. Kampanya içeriklerimizle binlerce insana ulaştık, yüzlerce imza topladık. Protestonun bir insan hakkı olduğunu hatırlatarak binlerce insanı tarihi bir özgürlük turuna çıkardık.